Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. 8 Haziran Cumartesi günü Diyarbakır'da 6 koşulu programda start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlere aktarıyoruz. 1 numarada Maymo Special 6 Haziran'da Burak Bektaş'la çalıştı. 643.8 son 428.4 oldu Maymo Special'ın. 2 numarada Şirinkan Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı 6 Haziran'da. 854.3 son 427.1 oldu Kırsafkan'ın. 3 numaralı Hallaç Ağası görüntüde şimdi de. Hüseyin Altun Kılıç'la yaptı galobunu Elazığ'da 5 Haziran'da. 400 metrelik bir sprint yapmıştı Hallaç Ağası, 428.8 ile geçti. 4 numarada Superline Hasan Altundağ'la 2 Haziran'da çalıştı Elazığ'da. 642.3 son 427.3 oldu Superline'ın. 5 numarada The Big Bluff 6 Haziran'da Şanlıurfa'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 426.8 oldu. Levent Taptık'la yaptı sprintini The Big Bluff. 8 numarada Super Trooper görüntüde. 6 Haziran'da çalıştı Mehmet Şakir'le Şanlıurfa'da. 851.4 son 426 oldu Super Trooper'ın. 9 numarada Ünlü Çocuk 6 Haziran'da Mahmut Ünlü ile Şanlıurfa'da çıktı idman pistine. 852.2 son 426.5 oldu Ünlü Çocuğun galobunda. 10 numaralı My Boy Frat 6 Haziran'da Elazığ'da Ali Şenbahar'la ters yönde bir kenter yaptı. 12 numarada Sasha Girl Ahmet Hasan Bayar'la bir kenter yaptı 6 Haziran'da. 1 numarada Gaye Can 6 Haziran'da Burak Bektaş'la çalıştı. 801 03.4 son 431.6 oldu. 2 numarada Tumbul Nazlı 6 Haziran'da çalıştı İsa Katar'la. 857.5 son 429 oldu Tumbul Nazlı'nın.
Görüntüye gelen 5 numaralı Harput Ateşi. Mehmet Ali Aktürk'le Elazığ'da çalıştı Harput Ateşi. 5 Haziran'daki galobunda 801 çift 0 son 430 oldu. 6 numarada Suzi İmren Mehmet Emin Doğan'la Şanlıurfa'da çalıştı 6 Haziran'da. 643.8 son 429.7 oldu Suzi İmren'in galobunda. 7 numarada Nurbaşı Eyüp Açıkgöz'de 6 Haziran'da çıktı idman pistine. Şanlıurfa'da çalıştı 640.3 son 428 oldu. 9 numarada Bal Küpüm ekranlarınıza geliyor. Ümit Çizik'le çalıştı Şanlıurfa'da 6 Haziran'da 858 son 428.9 oldu Bal Küpüm'ün. 12 numarada Seçkin Kızı Tahir Artun'la Diyarbakır'da 6 Haziran'da bir kenter yaptı. 13 numaralı Kılıç Kızı 6 Haziran'da Adana'da Mehmet Akgöz'le 400 metrelik bir sprint yaptı. 428.6 oldu Kılıç Kızı'nın. 4 numaralı Öz Aras 2 Haziran'da Mehmet Şahin'le çalıştı. 1000'i 1.17.2 son 433.2 oldu Kırsafkan Elazığ'da çalıştı. 5 numarada Gündüz Reis 6 Haziran'da Hacı Becene ile çalıştı Şanlıurfa'da. 856 son 428.5 oldu Gündüz Reis'in. 6 numarada Kara Şimşek Ahmet Hasan Bayar'la Diyarbakır'da çalıştı 6 Haziran'da. 859.8 son 429.4 oldu Kara Şimşek'in. 8 numarada Tek Hükümdar İbrahim Turan'la 6 Haziran'da 200 metrelik bir sprint yaptı Şanlıurfa'da. 215.5'la geçti Tek Hükümdar. 9 numaralı Bay Botan 1000'i 1.11.2 son 400'ü 29.5 oldu Hacı Becene ile Şanlıurfa'da 6 Haziran'da çalıştı Bay Botan. 10 numaralı Etiler Neşet Doğan'la çalıştı 6 Haziran'da Şanlıurfa'da. 857.5 son 428.9 oldu Etiler'in.
1 numarada Caymazoğlu 6 Haziran'da İsa Katar'la çalıştı. 855.2 son 427.6 oldu Şanlıurfa'daki galobunda Caymazoğlu'nun. 2 numarada Küçük Osman 6 Haziran'da Hüseyin Altun Kılıç'la Elazığ'da çalıştı. 200 metrelik bir sprint yaptı. 213.8 oldu. 3 numarada Bela Fına görüntüde. Fethullah Felhan'la çalıştı Elazığ'da 6 Haziran'da. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 24.2 oldu. 5 numarada Polat Boy Necmi Altın'la 6 Haziran'da çalıştı. 851.5 son 400'ü 25.8 oldu. Şanlıurfa'da çalıştı. 6 numarada Şegra Kızı Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. 6 Haziran'da 856.4 son 427.4 oldu. 1 numarada Çapraz 6 Haziran'da kenterini ters yönde yaptı Çapraz. 2 numarada Novzara Elazığ'da 6 Haziran'da Ali Şenbahar'la çalıştı. 801 çift 0.2 son 427.8 oldu Novzara'nın. 4 numarada Lex Tallionis görüntüde. 6 Haziran'da Mehmet Emin Doğan'la çıktı idman pistine Şanlıurfa'da. 853.3 son 426.8 oldu Lex Tallionis'in. 5 numarada Billy Kidd Mahmut Ünlü ile 6 Haziran'da Şanlıurfa'da bir kenter yaptı. 7 numaralı Kara Akrep dışta, içte ise Yaşam vardı. Bu iki safkan da ters yönde çalıştı. Kara Akrep 854.4 son 427.2 olan bir galop yaptı Burak Bektaş'la. 8 numaralı Yaşam az önce görüntüye gelen Kara Akrep'le çalıştı. Yaşam içteydi. Yusuf Cengiz'le çalıştı. 854.4 son 427.2 oldu. 9 numarada Besting görüntüde. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı Besting. 642.6 son 428.2 oldu. Besting dıştaydı.
1 numaralı S. Yaşar Hasan Altundağ'la Elazığ'da yaptı galobunu 6 Haziran'da. 646.3 son 400'ü 30.5 oldu S. Yaşar'ın. 2 numaralı Kral Cevheri görüntüye geliyor şimdi de. 6 Haziran'da İsa Katar'la Şanlıurfa'da çalıştı Kral Cevheri. 857.5 son 400'ü 28.1 oldu. 3 numarada Nazlı Gonca 6 Haziran'da Halil İbrahim Akkaya ile Şanlıurfa'da bir kenter yaptı. 4 numarada Avcı Er Yusuf Cengiz'le çalıştı. 6 Haziran'daki galobunda 859.9 son 400'ü 30 oldu. 5 numarada Demir Kılıç Mehmet Şakir'le çalıştı Şanlıurfa'da. Çalışarak yaptı galobunu 6 Haziran'da 644.5 son 400'ü 29.4 oldu Demir Kılıç'ın. 6 numarada Fotorli Baba ortadaki safkandı. Önde ise Gül Sebahat vardı. Burak Bektaş'la çalıştı Fotorli Baba 801 çift 0.2 son 430.2 oldu. 7 numarada Gül Sebahat önde, ortada ise Fotorli Baba vardı. 644 son 429.9 oldu. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı Gül Sebahat. 8 numarada Lavinia Gülü 6 Haziran'da Neşet Doğan'la çalıştı Şanlıurfa'da. 644.7 son 400'ü 28.6 oldu Lavinia Gülü'nün. 9 numarada Meva Hanım görüntüde. Levent Taptık'la çalıştı Şanlıurfa'da. 857.1 son 428 oldu Meva Hanım'ın. 10 numarada Soylu Gül'ün Mehmet Emin Doğan'la çalıştı 6 Haziran'da. Kırsafkan Şanlıurfa'da çalıştı. 858.8 son 429.3 oldu. 12 numaralı Sandman görüntüde. 6 Haziran'da Necmi Altın'la çalıştı. 857 son 429.9 oldu Sandman'in.
13 numaralı Farkin Rüzgarı öndeki safkandı. Geride ise Kral Osman vardı. 801.01.3 son 431.6 oldu. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. 14 numaralı Kral Osman geride, önde ise az önce görüntüye gelen Farkin Rüzgarı vardı. Yusuf Cengiz'le çalıştı 6 Haziran'da 801.03 son 434 oldu Kral Osman'ın. 15 numaralı Savaş Meydanı Burak Bektaş'la 6 Haziran'da 400 metrelik bir sprint yaptı. 429.7 oldu Savaş Meydanı'nın. Değerli izleyenler, Diyarbakır İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.